Ha çıkıyor çıkıyor Kerim çıkıyor.
Kerim. Kerim oğlum. Ne yaptın?
Bir şey söyleme abla. Bunu yapmak zorundaydım.
Buyurun gidelim.
Ne yapacaksınız ona? Hapse mi atacaksınız ha? Hapse mi?
Savcılığa götürüyoruz. Nöbetçi savcıya ifade verecek. Buyurun.
Arabanın anahtarı abla, alsanıza bunu.
Buyurun.
Bitti artık. Her şeyi anlattım. Yani onlarla beraber ben de cezamı çekeceğim. Şimdi inanıyor musun bana?
Nöbetçi savcı ne yapacak ona? Hapse mi atacak ha? Hapse mi?
Ne bileyim. Allah'ım ne yapacağız şimdi?
Hadi biz de gidelim, çabuk yetişelim.
Yetişelim yetişelim. Heh, gittiler bile gittiler, çabuk olalım.
Abi bak şu telefonuna.
Mukaddestir mukaddes. Arayacağım demiştim de. Alo Mukaddes.
Rahmi niye aramıyorsun? Ölüyorum meraktan.
Arayacaktım, şimdi arayacaktım ben de.
Ne oldu? Karakolda mıymış gerçekten?
Çıktı şimdi çıktı. Polisler savcıya götürüyor onu, nöbetçi savcıya.
Eyvahlar olsun. Söylemiş mi yani?
Söylemiş söylemiş, anlatmış her şeyi.
Şimdi yaktı bizi, görüyor musun? Yandık biz, yandık.
Anne ne oluyor?
Kendini yaktı kendini.
İşte.
Ha biz de arkasındayız arkasında. Merak etme bizi Mukaddes.
Ne yapacağız biz şimdi Rahmi? Ha? Polis yakında bizim başımıza da çökecek. Durdu durdu başımıza iş açtı, görüyor musun? Mahvolduk Rahmi, mahvolduk diyorum sana.
Bak söyle ona sakın kimseyi aramasın.
Meryem abla diyor ki sakın kimseyi aramasın diyor.
Münir'i arar şimdi o, söyler anında.
Ver.
Dur dur Fatmagül istiyor, Fatmagül dur.
Yenge, sakın kimseye bir şey söyleme.
Kime ne diyeceğim ben be?
Sakın bak. Tedbirlerini alırlar, kaçarlar giderler. Sakın arama. Artık ok yaydan çıktı. Ne olacaksa olsun çeksinler cezalarını.
Peki ne demiş bu? Benle ilgili bir şey söylemiş mi?
Bilmiyoruz. Peşlerindeyiz.
Vallahi kim için ne derse desin. Benim başımı belaya sokmasın da. Fatmagül, ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım biliyorsun değil mi?
Kapatıyorum. Tamam. Bak sakın kimseyi arama, çok fena olur. O kadar söylüyorum sana.
Söylemez o kimseye, söylemez.
İnşallah.
Anne ne oluyor?
Yok bir şey yok. Git sen dışarıda biraz oyna hadi.
Tamam.
Paltonu da giy.
İki kasada istavrit var istersen.
Ver abi ver ver.
Ver oğlum istavritleri. Bak taptaze balık. Görüyorsun.
Güzel abi güzel güzel.
Ha, ötekileri de vereceğim ben sana. Yani merak etme sen. Tamam mı? Emre. Ne oldu?
Bir şey yok baba, bir şey yok.
Ver oğlum ötekini de. Hadi ayrını görüş. Tamam, görüşürüz. Hadi bakalım.
Komiserim çay.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Girebilir miyim?
Gel Emre.
Kusura bakma rahatsız ettim ama. Ya demin Kerim abiyi gördüm de ekip otosuyla gidiyordu. Yengeler de peşindeydi. Ee, hayrola bir şey mi oldu? Yani yeni bir şey mi var?
Kerim bir ihbarda bulundu. Biz de savcılığa yönlendirdik.
Ne ihbarı?
Hassas bir konu. Söylemeye yetkili değilim. Gerçi olsam da söylemem zaten.
Allah Allah. Şimdi daha çok merak etmeye başladım ya.
Bana sorma.
Yok sormuyorum zaten de. Yani ne de olsa Kerim abi bana anlatır. Şey savcılıkta ne yapacak?
İfade verecek.
Ha anladım.
Buyur gelmişken bir otur çayımı iç.
Yok ben öyle merak ettiğim için işi bırakıp geldim. Neyse ben gideyim. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz sana da.